Sen bir kumarbaz ve dolandırıcısın.
Yalnız kalmamız lazım. Ama nasıl olacağını bilmiyorum.
Evet, yalnız kalmamız lazım.
Nasıl olacak peki?
Bir fikrim var.
Hmm. Ben kızdım mı bağırırım. Kim olursa olsun bağırırım. Çünkü haklıyım. <laughs> Ben gidiyorum mazot almaya, mekanı bırakıp gidiyorsunuz. Dönüyorum kimse yok. Hele sen, kendi kendine izin veriyorsun be. Böyle işçilik olmaz. Burası ekmek kapısı. Sahipsiz bırakılır mı? Bu seferlik affettim. Ama bir daha olursa gözünün yaşına bakmam. Sana ilk gün söyledim. Ben tembel adamı sevmem. Ha, hele sen, sen bir daha habersiz bir yere git. Kafanı kırarım senin. Gel otur bakayım şöyle yanıma. Dur. Dur.
Ocakta et var.
İyi, bak yanmasın. Ş- şerefe.
Şerefe.
Olacak şeyler değil bunlar ya. Kafamı attırırım ya işte bu.
Müşteri geldi. Ben bir bakayım.
Evet evet. Hadi git bak, git bak. Dalga geçmek yok. Adam gibi çalış. Yoksa kovarım, bu gece kovarım lan penaltı için. Hadi git bak, müşteriyi bekletme oğlum işte. Klaksona basıyor, ne işte, mazot mu, benzin mi, ne istiyorsa.
Sen yeni mi geldin buraya?
Evet.
Kamil Usta yok mu?
Uyuyor.
İyi, şunun yağına bakıver.
Peki. Tamam.
Ne dediler?
Önemli değil. Yağa baktım gittiler.
Korkuyorum. Ya başaramazsak?
Korkacak bir şey yok. İyice kafayı buldu. Bir şişe daha içti mi iş kolaylaşır.
Mine!
Ben artık sensiz yapamam.
Seni seviyorum.
Böyle konuşma, dayanamıyorum.
Mine! Mine! Nerede kaldı bu kadın? Bağırıyorum, bağırıyorum, yok.
Bir bakayım şuna. Bir yudum daha içtim işte. Bakın. Allah kahretsin. Oy, ne oldu? Başım... Hay.
Sus! Delirdin mi sen? Bağırma!
Başından ayrılmayın kızım. Sürekli kontrol edin.
Peki efendim.
Çok kan kaybetmiş. Midesini de yıkadık. İki üç gün burada kalırsa çok iyi olur. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Bırak beni hayvan herif, bırak!
Gel buraya!
Müşteriler bekliyor, bırak!
Hırçınlaşma gene!
Meyve söyleyeyim. Ben bir karışık meyve rica edeceğim.
Peki.
Yeni aldıkları işçiyle karıştırıyormuş. Duyduğuma göre Kamil Bey de onlara hastanelik etmiş.
Sahi mi?
Sahi ya.
Ya!